Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Cansu. Siz de hoş geldiniz bal turtalarım. Arkadaşlar bugünün rengi mavi. Arka plan çok mavi olamasa da çünkü ışığım bozuldu. <laughs> Yenisini alacağım. Mavi bir makyaj yapmaya çalıştım. Umarım adını Feriha koydum da Feriha'nın nişanlandığı makyajı yapmamışımdır yanlışlıkla. O zaman tatmaya başlayalım. Öncelikle ben içecekle başlamak istiyorum bu arada. Kafex Latte böyle kutuda. Soğuk kahve içmeyeli çok uzun zaman oldu arkadaşlar. Bakalım nasılmış tadı. Bundan hayatım boyunca hiç içmedim bu arada. Allah'tan takma tırnaklarım yok. Bir bakalım tadına. Bayağı lezzetli. Gerçekten çok lezzetliymiş. Ben normalde çay, kahveyi şekerli pek içmeyi sevmiyorum ama bu tarz soğuk kahveler tatlı olduğu zaman da sıkıntı değil. Zaten her şey tatlı bu arada. Ben asıl bunu çok merak ediyorum. Bir deneyelim. Açıldı. Bu neymiş? Dövme mi bu? Galiba dövme. Videonun sonunda bununla uğraşacağım. Eskiden sakızdan çıkan dövmeleri mutlaka yapıştırırdım. Hiç boş geçmezdim. Çok havalı gelirdi o zamanlar.
Devam edelim. Bunu eskiden çok yerdik. Şimdi tadını asla hatırlamıyorum. Bakalım tadı beni eskilere götürebilecek mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Uzun zamandır yediğim en kaliteli çikolata diyebilirim. Mükemmel.
Gerçekten bayıldım. Çok tatlı. Kesinlikle ara sıra atıştırmalık yemem gerekiyormuş. Uzun zamandır atıştırmalık yemiyordum hep. Genellikle yemekle kapatıyordum. Spordan dolayı. Ama bana çok iyi geldi. Bayıldım. Şu renginin güzelliğine bakar mısınız? Ben bayıldım. Mavi çok severim zaten. Ve gerçekten rengi çok daha tatlı, böyle arkası gözüküyor. Okyanus gibi. Bayıldım. Bak. Ya çok güzel. Keşke gerçek rengini görebiliyor olsanız. Gerçekten çok tatlı rengi var.
Çok garip bir tadı var. Anlayamadım neli olduğunu. Galiba yaban mersin. Blueberry'liymiş arkadaşlar. Blueberry. Çok güzel. Çok lezzetli. Çok lezzetli. Ya Allah'ım, rengini gördükçe çok hoşuma gidiyor. Kesinlikle bu da çok başarılı. Sıra geldi dövmemize. Vallahi da dövme. Koluma yapsam mı acaba? Merak ettim nasıl olacağını. Bu fil ya. Fil de şimdi. Neyse çıkartırım ya, bir şey olmaz. Elimin üstüne yapıyorum. Bu tarz videolarda çocukluğuma geri dönüyorum. Bakalım oldu mu? Biraz çıktı, biraz çıkmadı. Bir dakika, biraz daha sert yapayım. Tam olmadı. Neyse, sağlık olsun. <laughs> Böyle de şekil duruyor. <laughs> Arkadaşlar son bir yudum alayım. Video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Zili açarsanız çok mutlu olurum. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan takip ederseniz çok mutlu olurum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.